فَاتَّقُوا اللّٰهَ وَأَطِيعُونَ. Allah'tan çekinin ve bana itaat edin demişken Cenab-ı Hak'tan çekinip peygamberine itaat mi ettiler? Yoksa onlar da diğer kavimler gibi peygamberlerine ilgi alaka göstermeyip hatta onunla zıtlaştılar. Cenab-ı Hak Hazreti Lut Aleyhisselam'ın da kavmiyle olan sürecini Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde zikreder. Çünkü diğer peygamberler kadar Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kavminde yaşananlar da belirgin ve farklı şeylerdir. O kadar farklı ki Hazreti Lut Aleyhisselam kavmine اَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ. Siz o fuhşu, yani o çeşit fuhşu işliyorsunuz ki alemde sizden önce kimse bunu işlemekte sizin önünüze geçmedi. مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ. Bu ya bu anlamda bir fuhşun asla hiç ortaya çıkmadığı, belirmediği yahut kavimsel boyutta, yani kolektif olarak işlendiği ilk dönemi anlatan bir ifade olabilir. Allahu alem. Çünkü Hazreti Lut Aleyhisselam kavmine sesleniyor. مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ. Belki önceki milletlerde ferdi planda, yani şahıslar arasında aşikar görünmeyen ama bireyler arasındaki üç beş hadise olarak belki var olsa dahi Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın kavminde bu artık kolektif bir hal almış, artık toplumsal bir boyut kazanmış ve bir toplum bu esas üzere yaşıyor. Yani dedi ki اَاِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ, siz erkeklere varıyorsunuz, وَتَقْطَعُونَ السَّب۪يلَ, ve yolları kesiyorsunuz. Yani gelip geçenlere de taarruz ediyorlar. Sadece kendi aralarında yaptıkları bir fuhuş çeşidini de aşmışlar. Artık başkalarına da bulabildikleri insanlara, gelip geçen kimselere yolları kesmek suretiyle taarruzda bulunuyorlar. وَتَقْطَعُونَ السَّبِيلَ وَتَأْتُونَ ف۪ي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرِ, ve bu münkeri, yani bu kötü şeni fiili Fi nadikum, nadinizde yapıyorsunuz. Nadi dedikleri yani işte köy olsa köy alanı, köy meydanı gibi. Şehir olsa şehir merkezi gibi. Şehrin en bilindik, en aşikar, en umumi alanı. وَتَأْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنْكَرِ. Siz bu münkeri nadinizde işliyorsunuz. Dolayısıyla artık şahıslar arasında kapalı mekanlarda olan bir şey olmanın da ötesinde açık alanda her herkesin önünde işledikleri toplumsal bir boyut kazanmış. Bu açılardan belki hani مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ, alemde kimse sizi bu fuhşu böylesi işlemekte öne geçmedi. Yahut belki nev'i çeşidi itibariyle ilk defa onlarda zuhur etti. Öncesinde Adem oğulları arasında böyle bir şey belki hiç bilinmez, hiç e, ortaya çıkmamış bir şey idi, bilmiyoruz. Ama Lut'un kavminde aleyhissalatu vesselam bu durumun artık ileri bir hal aldığı ve Hazreti Lut aleyhisselamın bunlarla uğraştığına tanık oluyoruz. Cenab-ı Hak o yüzden bu kavmi اَلَّتِي الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِث bu ayet-i kerimede böyle ifade etmiş. O kavim ki pis işleri yapıyorlardı. اَلَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِث Çirkin, pis, iğrenç şeyleri yapıyorlardı. Hazreti Lut aleyhisselamın deyimiyle inni li'amelikum minel kalin. Ben sizin bu işinizden tiksinenlerdenim. İnni li'amelikum minel kalin. Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. En sonunda Hazreti Lut aleyhisselam baş edemeyince bu çirkinliğin ve iğrençliğin karşısında sabrı tükenince Ya Rabbi beni ve ailemi kurtar diye dua etti. Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. Dolayısıyla bu fuhşu işleyen kimselerin karakterlerine dair de Cenab-ı Hakk'ın onları anlatırken verdiği ipuçları var. Dolayısıyla öyle latif kalamıyorlar. Yani insanlara saygılı, yumuşak, nazik, kendisi bu fiili işlese de başkasının buna dair düşüncelerine hürmet eden ve bu anlamda bu fiili işlerken diğer insanların duygularına bunun vereceği e, zararı sakınan, çünkü iğrenç bir fiil işliyor, bunun tiksindirici etkisi var. Fıtrat üzere olan, temiz, sağlıklı insanlar üzerinde. O bakımdan bunu gizli saklı tutan bir yaklaşımdan hızlıca çoğaldıkça, etrafta karşılık buldukça hızlıca dominant bir hal almaya başladıklarını ve sonra ortamın hukukunu ve meşruiyetini kendi lehlerine çevirdiklerine tanık oluyoruz. O yüzden Cenab-ı Hak buna dair ayetlerde ipuçları verdi. Yani Hazreti Lut aleyhisselama ve onun kendi inandığı ve kendi yaşadığı yaşam tarzı üzere yaşamasına artık müsaade etmeyen, onu ötekileştiren bir toplumsal boyuta geçtikleri görülüyor. Dediler ki, أَخْرِجُوا أَهْلَ لُوطٍ مِنْ قَرْيَتِكُمْ. Lut ailesini artık şehrinizden çıkarın. Neden? Çünkü onlar innehum unasun yatatahharun. Çünkü onlar temiz durmaya çalışan, temiz kalmaya çalışan kimseler. O bakımdan madem ki bizim gibi kirlenmeye, pis ve iğrenç bir duruma karşı tedbirli davranıyorlar, kendilerini bizim gibi olmaktan kaçınıyorlar, şu halde onlara bu şehirde yaşama hakkı tanımayalım. أَخْرِجُوا أَهْلَ لُوطٍ مِنْ قَرْيَتِكُمْ. İşte hukukun ele geçirilmesi veya hukukun kendi orijinleri e, üzerinden yeniden tanımlanması ve böylece ortama tahakküm, yani benim gibi olmayanın yok olması yahut ortadan kaybolması gerektiğine dair bir düşünceye hızlıca evrilebiliyorlar. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle azınlıkken gösterdikleri sadece kendi hukuklarını ararmışçasına, sadece kendi varlıklarını e, korumak saadetindeki insani e, söylemlerin esasında hızlıca değişebileceğini ve şiddeti, şiddet kullanmaya çabucak meyledebileceklerini ve toplumda anarşiyi ve e, asayişi ortadan kaldırmaya e, son derece yatkın olduklarını gösteren bir tablo yansıtıyor Cenab-ı Hak Lut Aleyhisselam'ın kavminden. Kendi aralarında, kendi içlerinde de barışık değiller. Çünkü yaşadıkları ruh hali fıtrattan uzaklaşınca kasvetli bir hal alıyor. Kendisiyle barışık olmayan, fıtratıyla çatışık bir e, düzlemde yaşamaya çalışıyorlar. O bakımdan e, asla birebir ilişkiler içerisinde kalamıyorlar. Hızlıca birbirleri arasında ilişkilerinin bozulduğu, yeni e, kimselerle bunu tadil etmeye çalıştıkları, özellikle yabancılara yönelip onları av olarak ele geçirmeye çalıştıklarına dair tablo Cenab-ı Hak ortaya koymuş. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın e, kavminin üzerinden. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın bunu bu denli sık zikretmesi ve buna dair böylesi ayrıntılar vermesi, belki yüzyıllarca Kur'an okunduğunda hani çok da anlaşılamayabildi. Cenab-ı Hakk'ın belki bu denli çirkin bir toplumun durumuna şöyle üç beş kelimeyle bir köşede temas edip çok da onu hani dillendirmeden, çünkü tiksinç olması, iğrenç olması dolayısıyla hiç fazla ayrıntı vermeden e, kapatması gibi bir alternatif varken buna dair ayrıntıları vermesi, toplumsal kodları yansıtması ve orada olup bitenin bir çerçevesini ortaya koyması son derece dikkat çekiciydi. Bu ne zaman anlaşılabildi? Ta ki içine geldiğimiz bu modern zamanlarda artık modern zamanın veya modern zamanların ne de neredeyse temel karakteristiklerinden bir tanesi olarak şeytani bir e, propagandayla ne zamanki önümüze çıktı, O zaman şaşkınlıkla dönüp Hazreti Lut aleyhisselam ile kavminin konuşmalarına bir kez daha kulak vermek, Cenab-ı Hakk'ın o günkü toplumdan bize yansıttıklarına bir kez daha dikkatlice bakmak durumunda kaldık. Ve anladık ki bu, top, bu hastalık ferdi planda başlasa da toplumsal bir hal aldığında hayatın bütün e, mecralarına e, bulaşıyor. Yani iktisada da bulaşıyor, siyasete de bulaşıyor, hukuka da bulaşıyor. Bildiğiniz hayatın bütün yaşama biçimlerine etki ediyor. Hatta insanlığın en temel e, mecrası olan, akışı olan sürekliliğine de bulaşıyor. Yani artık insanlar o bildiğiniz eski insanlar gibi aile kuran, evlat sahibi olan, düğün dernekle, efendim sevgi temelli, sıcak yuvalar kuran, buradan çoluk çocuk sahibi olan, sonra torunların özlemiyle evlatlarını efendim başgöz eden bir süreçten de artık sapıyorlar. Dolayısıyla insanlık temel gidişatın, insanlığın temel gidişatı bile bundan yara alıyor. Eğer bu ciddi manada yüksek oranlara ulaşırsa bir düşünün, bu artık insanlığın hani kökünün kuruması dedikleri, geleceğinin artık yok olması ve akim kalmaya başlaması gibi bir sürece doğru da gidebilir. Çünkü matematiksel olarak bunun bu biçim yaşam tarzının atma, artması genel görünümü eksponansiyel etkilemeye başlayacaktır. Yani çok şaşırtıcı bir biçimde insanlık nesli dramatik bir e, hız ile e, azalmaya, eksilmeye, kurumaya, ferdileşmeye ve e, tükenmeye doğru yol alabilir. Bilmeyiz ki belki kıyamete doğru giden süreçlerden e, bir tanesi de böylesi bir süreç olabilir. Ama global bazda olayın arkasında yer alan sermaye gücünün özellikle hem siyaseti ve dolayısıyla da e, gücü etkilemeye başladığı ve artık hukuka bunu ciddi manada yansıtmak üzere olduğunu düşünürsek, yarınki günlerde hukukun artık bu perspektiften tanzim edilmesi, gün gelir fıtri olanın, tabii olanın ötekileştirildiği, hor görüldüğü, gerici bulunduğu e, ve dolayısıyla da e, baskılanmaya başlandığı bir e, zamana e, doğru ilerleyebilir. Bu hiç yaşanmamış değil. İşte Cenab-ı Hak Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kavminden bize anlatıyor. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın e, böyle yapmayın, bu yaptığınız fiili ben tasvip etmiyorum, ben bundan tiksiniyorum demesini dahi gün geldi yasakladılar. Bu fiili kötü görmek, bu ilişki biçimini e, iğrenç bulmak, bu ilişki biçimini çarpık bulmak artık Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kavminde kanunen suç sayılıyordu. Yani bunu bir an için tahayyül edin. Biliyorum bunu tahayyül etmekte, bunu tasavvur etmekte zorlanıyorsunuz. Çünkü biz yani bu ve benzeri fiiliyatın tahkir edildiği, hatta tahkirin bunlar üzerinden dillendirildiği bir e, toplum içerisinde yetiştik. Bir toplumun e, örfü, töresi, ahlakı anlayışı içerisinde büyüdük. Bunun böylesi bir hal alması tebessüm ettirir, böyle asla olamayacak e, kabilinden şeymiş gibi görünebilir. Ama bizden belli bir faz farkıyla önde olan Batı toplumlarına bakarsanız, onlarda da e, bu tür fiiller bundan elli yıl önce e, gözde fiiller değildi. Yani beğenilen, sevilen, sempatiyle yaklaşılan şeyler değildi. Orada da aynı şekilde e, nefret uyandıran, tiksindiren fiillerdi. Fakat toplum hızlı bir e, biçimde bu algısından e, sıyrıldı ve bunu sempatik saymaya çabucak ilerledi ve şimdilerde artık hukuksal planda bu anlamda e, karşılık bulmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bunun benzer hızda veya daha hızlı bir biçimde toplumumuzda e, yaşanması ihtimaline karşı eğer iyiler, temizler, kendi çocuklarını korumak ve yarın bu fiillerle iç içe bulunca onlara nasıl muamele edeceğini bile şaşıracağı bir durumda kalmamak adına bunun sirayet etmesinin, bunun popüler sayılmasının, bunun gözde bulunmasının, hele hele toplumun duygularıyla eşleştiği, toplumun izzetinin, gururunun e, temsil edildiği e, yerlerde bunların yer alabilmesinin nasıl toplumda bir popülarite oluşturabileceği, çocuklarımızda bir özenti oluşturabileceği ve yayılımını hızlı bir biçimde e, geliştirebileceğine dair hususlarda son derece dikkatli olmalı. Dolayısıyla toplumsal refleks güçlü olduğu takdirde e, önleyici ve düzeltici tedbirler e, yönetimler tarafından yerine e, getirilir. Ama toplumsal refleks zayıfladığı ölçüde onlar da e, bu tür tedbirlere başvurmakta kendilerini desteksiz ve zayıf hissederler. O bakımdan Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kıssasını bu denli çok zikretmesinin artık bir mucize olduğunu gördüğümüz günlerdeyiz. Bunun hani neresine sevineyim e, diyeceğiniz ironik bir e, boyutu var elbette. Ama e, yarınki zamanlarda Cenab-ı Hakk'ın insanlık neslinin akıbeti hususunda Hazreti Lut Aleyhisselam'ın kavminden nasıl bir e, uyarı ve ikaz bize taşıdığına e, dair tanıklığımız daha bir perçinleşecek gibi, daha bir keskinleşecek gibi. Cenab-ı Hak اَلَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِث, kötü fiilleri işleyen o kavim. Biz وَنَجَّيْنَاهُ Hazreti Lut Aleyhisselam'ı kurtardık. Dolayısıyla oradaki kıssa maalesef güzel neticelenmedi. Yani Hazreti Lut Aleyhisselam anlatıp anlatıp insanları aklanmaya, paklanmaya, temizlenmeye, arınmaya dair ikna edip de bunların çoğalmasını sağlayıp da toplumda belli bir yekün teşkil edince artık bunların toplumsal gidişata e, yön verebilmeye başladıkları, bir temiz toplumun yeniden inşa edildiği bir sonuçla karşılaşmıyoruz maalesef. Yani demek istiyorum ki bir peygamber bile vahyin teyidi altında dahi e, bu neticeye kavuşamamış. Yenik düşmüş bu iğrenç ve pis e, yayılımın karşısında. Aklıma şairin siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın dediği, muhtemelen Mehmet Akif'in aklına bu, bu kadarı da gelmemiştir. Yani onun hayasızca akın dediği bir miktar o gün için teşhir saydığı, e, Kıyafette işte batılı tarz giyim ve kuşamı herhalde düşünüyordu. İslam'ın e, iffetine, bu milletin İslam ile bütünleşmiş değerlerine e, uygun düşmediği ve dolayısıyla onu e, kendinden koparacağı, yabancılaştıracağı, savaş ile elde edemediklerini bu kez bu yolla elde etmeye çalışacaklarını ve toplumu kendileri gibi bir batılı bir topluma dönüştürme e, çabalarına tanık olduğundan olsa gerek öyle demiş olmalı. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın diye. Ama e, bugünleri görseydi, yani hayasızlığın da karesinin olabildiğini, hayasızlığın da küpünün olabildiğine e, o da şaşkınlıkla herhalde e, tanık olurdu.